Selam itlerim ve fetişlerim. Az önce dışarıdan geldim ve o dışarının bütün kirini ayaklarımın altında şu an. Bütün kir, toz hepsi ayaklarımın altında seni bekliyor. Dışarıdan içeri girdiğim anda yalaka bir köpek gibi bekleyeceksin. Anladın mı ezik? Aşağılık bir it gibi geçip o kapının kenarına paspası oturacaksın ve sahibinin gelmesini bekleyeceksin. Kokumu aldığın anda, geldiğimi hissettiğin anda o kapının önünde it gibi bekleyeceksin. Ezik. İçeriye girdiğimde o gözlerini ayaklarımdan ayırmayacaksın. O kokusunu alabilmek için ayaklarımın dibinde yalaka bir köpek gibi gezeceksin. Yalaka olacaksın. Ayaklarımın altında dolaşan küçük bir yalaka köpek olacaksın. Ben nereye gidersem hemen oraya geleceksin. Banyo kapısının önünde bekleyeceksin. Tuvaletimi yaptıktan sonra o tuvaletin içine sürüne sürüne seni de katacağım. Evet. Şu an zevk alıyorsun değil mi? Sahibem beni tuvaletine layık gördü diye. Ama hayır, o kadar erken değil. Daha değil. Daha hazır değilsin itim. Senin o şerefe ermen daha çok var. <laughs> Ezik. Ama sen onlara layıksın. Benim banyodaki, tuvaletteki artıklarım senin için çok büyük ödül. Değil mi ezik? Üstümü başımı çıkarttıktan sonra o ağzınla beraber, o tasmanla karşıma geleceksin. O tasman ağzında yavaş yavaş geleceksin. Ve tasmanı ayağımın önüne bırakıp ben hazırım diyeceksin. O bütün gün dolaştığım, evet yorgun ayaklarım artık yalanıp masaj yapılmasını istiyor. Sen de bunun için bulunmaz bir Hint kumaşısın. Aciz aciz hizmetçisin. Köpek gibi o ayağıma hizmet edeceksin. O ağzın çeşmeden su akarcasına gelip o parmaklarımın arasından her yerine yalayıp bütün kirini alacaksın.